Ramazan ayları ülkemizde e, genel olarak bir farklı heyecanla karşılanır. Bu halk ve işletmeler de kesinlikle bunların içerisindedir. Bizler de fırıncılar olarak bunu heyecanı yaşayarak tüm hazırlıklarımızı tamamladık. E, Ramazan'a en iyi hizmeti verebilmek için vatandaşlarımızın hizmetinde olacağız. Ekstra e, takviye ustalarla beraber de bu işi yürütmeye çalışıyoruz. E, ama ayrı bir yorgunluğu var bu işin ama iyi tarafları da var. İşte insanlara e, lezzetli ve zamanında pide yetiştirmek bizim en büyük heyecanımız oluyor. Bunun içerisinde un, tuz, su, maya, dışında da susam ve yumurta olmak üzere e, bir hamur şeklimiz var bizim bunun. Kıvamını kendi el işlemimize göre ayarlıyoruz. Hamurun sertliğini ve gevşekliğini. Böyle kaçta yaklaşık ilk hamuru yoğurduğunda pideden, pidenin fırından pide olarak çıkması dört saat bir zamanımızı alıyor bizim. Yani ilk hamuru yoğurduğumuzda fırından pide olarak çıkması dört saat bir zamana ihtiyacımız var. Açma işlemi tamamen elle olmak zorunda pidenin. Ekmekten farklı tarafları zaten o. Tamamen e, insan emeğine e, beceri isteyen bir üretim bu pide işi. Fizik kurallarını alt üst etmiş oluruz. Buyurun.
Ben çıkayım aradan. Şuraya bir şifre girer misin? Şifre girer misin amca?
Ya şu
Selamünaleyküm. Hayırlı işler Mustafa abi.